Hadi biraz çabuk olun. Buranın gün doğmadan temizlenmesini istiyorum. Saate bakın, neredeyse 5 oldu.
Eller yukarı, kıpırdamayın.
Burada 4 milyon dolarlık birinci sınıf kokain var. Lanet olsun, boşa mı gitti? Daha komisyonumuzu bile almamıştık.
Vergi olarak ödediğini düşün. Sen hapisteyken önümüzdeki 5 yıl boyunca kendini amorti eder. Burası sizce de biraz havasız değil mi? Hadi. Dışarı çıkalım da biraz temiz hava alalım. Tamam, görüşürüz. Teşekkür ederim. Merhaba Devin.
Michael, ne güzel bir sürpriz. Merhaba.
Bürodakiler burada olduğunu söyledi.
Öyle mi? Ne kadar düşünceliler. Hazır buralara gelmişken sen de bir şey ısmarla bari ha?
Pekala. Ben 2 hamburger, kızarmış soğan halkaları, patates kızartması ve içecek bir şeyler alayım. Hepsini taşıyamazsanız hemen ileride bir kargo şirketi var. O ne öyle?
Eskargo. Egzotik bir yemektir ama senin ısmarladıklarının yanında lafı bile olmaz.
Yemek konusunda fazla seçici değilimdir. Salyangoz bu.
Evet ama müthiş bir tadı olduğunu söyleyebilirim. Üstelik bu çok pahalı bir yemektir. Bu arada benimle görüşmek istemenin bir nedeni var mıydı?
Devin, ben biraz yoruldum.
Evet, farkındayım. Üstlendiğin son görevin ayrıntılarını bu sabah okudum. Tehlikeli ve zor bir işti, öyle değil mi?
Kit'le birlikte elimizden geldiğince işi kolaylaştırdık. Kimsenin canı yanmadı ve o satıcılar bir süre sokaklardan uzak duracak. Her neyse, benim biraz izne ihtiyacım var.
Tatile mi çıkacaksın? Evet, bence de çok iyi düşünmüşsün. Peki nereye gideceksin? Bir fikrin var mı?
Bilmem, aslında dağa tırmanmayı düşünüyorum.
Dağa tırmanmak mı? Evet, çok iyi. Bak, mesela Himalayaların son derece heyecan verici olduğunu duymuştum. İstersen seyahat acentimi arayabilirim.
O kadar büyük bir hedef belirlememiştim.
Ya anlıyorum.
Ayrıca uzun süreli bir tatil istemiyorum. Teşekkür ederim.
Kendi adıma konuşacaksam dönmek için pek de acele etme derim. İki ayağını bir pabuca sokmak istemem.
Bundan eminim.